Okey. Nereden tava bulduk?
Here's the place. See if you can find anything worth bringing back
Heh.
Ben direkt dümdüz önümüzden buldum.
to headquarters.
Kilit.
Ben şu an arkada uzandım öyle oynuyorum oyunu.
Bak 4 tane tava var burada evde.
Tamam, herkes alsın bir tane.
Gelin alın.
Tamam alıyorum. Diğeri nerede? Ha şurada.
Ocakta hepsi.
Oyuncu koltuğu falan der tam neymiş.
<laughs>
Koltukta uzanarak oynuyor.
Konfor değil mi Ahmet?
Ha.
Şöyle.
Şimdi keseri bulacağız. Kilitleri açmak için. Ha buldum ben keseri.
Abi şimdi
Keseri buldum ben.
kim kim neyci olacak?
Abi ilk başta sağlıkçı kim olacaksa çatıya gelsin. Heykel burada çünkü.
Ben lütfen ben olayım.
Ben alayım. Ben alayım.
Ben olayım.
Ahmet olsun. Ahmet yatmayı seviyor çünkü.
Önce gidelim. Önce he, ben uzanıyorum.
Ya Ahmet zaten gerçek hayatta da yatıyorsun ya.
<laughs> Kim olacaksa alsın heykeli. Aldınız mı?
Bana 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 ha.
Neyse.
<laughs>
İnşallah Ahmet ölür amin. Sonra ben ondan heykel alırım.
Yo ben aldım ki heykeli.
He.
Ben döndüm oynamıyorum ben.
Niye?
Ama anlaşalım hadi ben şeyci olabilirim, zehirci. Yani tavuk.
Abi şu an zehri herkes taşıyacak.
Hayır abi yani kuyunun başında bekleyen diyorum.
Hazırsanız gelin buraya. Aa tavukları yakalayın, tavukları.
Hadi.
Herkes bir tavuk alsın şuradan.
Yani.
Bahçede bir sürü tavuk görüyorum.
Ben bu kapı kilitli abi.
Ahmet yine düştün galiba.
Ben düştüm geldim.
Oyunda mısın peki?
Girdi mi aynen?
Oyundasın evet.
Nasıl o?
Tavuklar, herkes tavuk.
Ana kul.
Bak bir tane daha öldürdüm burada, zıplıyorum. Zıplıyorum. Arkanızdayım. 2 tane var burada insan.
Herkesin elinde tavuk var mı?
Ben de bak.
Bende yok, ben şey arıyorum çünkü.
Bende de var.
Anahtar arıyorum.
Anahtar tava mı?
Anahtar abi. Nasıl bir tava olabilir abi?
Hayır, Gökhan abi sende yok mu anahtar?
Anahtar derken şeyi bende, pense bende. Kesici.
Anahtar.
Anahtarları açma şeyi bende. Herkes tavuk alsın. Bak bahçede hazırda duruyor.
Tamam o zaman her yeri açsana abi sen.
Bak gene kalktı, gördünüz mü?
Bak sen de tavuk al.
Yarım saattir gelmiyoruz. Ha.
Ondan sonra başlayalım. Hadi gel.
Hepimiz aldık.
Tamam hadi gel.
Ben tavuğu zehirleyen olabilir miyim?
Başlat.
Bu olabilir mi?
Bekle bekle herkes gelsin. Yalnız geri kaçacağız dik başta.
Tamam açın kaçalım.
Harbi.
1, 2, 3.
Ben şurada hazır bekliyorum.
Açtım.
Kaç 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 kaç.
Gelmiyor şu an. Gelmedi. Gelmedi, geri gelin. Geliyor. Şimdi geliyor.
Anam abi.
Çok yavaş geliyor ama şu önce bahçeye çıkın.
Gel. Hello.
Bu ne lan?
Bak bahçeye çıkın der bir görelim rahat rahat. Ha.
Ana.
Lan geliyor.
Oha, o nasıl bir hız?
<laughs> Tavuğumu aldı orospu.
Aynen, tavuğu alıyor abi, ona yapacak bir şey yok. Ya kısacası dayıyı sürekli doyuruyoruz. Normal tavuk yerse puanımız eksiye gidiyor ama onu söyleyeyim. Açıyorum kapıyı.
Aç abi.
Tamam, şimdi o ön bahçede oyalansın, tamam mı?
Geliyor.
Biz zehirleri taşımaya başlayalım.
Ben Zehir'in oradayım.
Bu arada
Abi ama tavukla
Gel teker
ön tarafla bağı
zehri aynı anda alamıyorsun ki.
alamıyorum. Bak şimdi bir şey göstereceğim size. Diğer taraftan kilitli diyor lan. Kapı diğer taraftan kilitli. Ha buradan, tamam.
buradan.
Ha bak tavukları buraya bırakabiliyoruz abi. O zaman tavuklar burada kalsın. La alırız tamam.
Nereye?
Kaçıyor, kaçıyor.
Abi bak şu zehirlerin yanına bırakın tavukları.
Ah.
Kaçar. Ha ölü.
Hayır kafasına vurduk ya.
Evet abi.
Benimki yaşıyor lan.
Ne oluyor?
Ha. Şimdi herkes zehir taşıyor.
Ya ben düş.
Herkes zehir taşıyor. Hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Aynen öyle.
Bak dayı zaten öbür tarafta kaldı. Gelmiyor. Rahat rahat.
G bırakmıyor. G bırakmıyor şu anda.
Orta tuş. Mouse'un orta tuşu.
Nokta tuş.
Ha doğru.
3'te bırakabiliyor. 3 galiba. 3 değil. Ya 2 de bırakıyor.
Ondan fazla koyun abi.
Iy ata tavasız velet.
En az bir 15-20 tane koyun.
Tavan var ağlama.
<chuckles>
O havaya fişek patlatırlar la.
Abi bu taraf açılmıyor mu?
Oradan.
The monster looks strong. Maybe there's a way to weaken her.
Ha, tavuk kaçıyor.
Aa lan.
Ya. Aha. İyi de
Teker teker toplarız bir daha.
Abi tavuklar kaçmış am.
İşte onu diyorum.
Kaçsınlar bir şey olmaz.
Ben şu arkaya bırakayım da belki kaçmaz.
Birimiz tavukçu olmalı mutlaka. Birimiz sağlıkçı olacak. Değirmen orada bekleyecek.
Tavukları koruyan mı?
Sağlıkçıyım.
Atı havaya fişek patlıyor la.
Nerede?
Duyuyor musun?
Yok.
Abi tavukçu tavukları koruyan mı?
Ben
Hayır.
Ha
Tavuk
tavuklar.
yakan.
getiren. Tavuk getiren yani. Top sürekli spawn oluyormuş bu tavuklar.
Hayır.
Onları yakalayıp getirecek bize.
Ben şey olabilir miyim? Tavukları zehirleyen.
Ben niye düşüp duruyorum sikeceğim ya.
İnternetim kötü galiba senin.
Olur mu?
Bilmiyorum.
Ne olurum anlamadım ben.
Şu zehir işini bir bitirelim. Herkes topluyor mu?
Tavukları zehirleyen.
Sonra görev paylaşımı yapacağız. Ahmet sen sağlıkçı olacak mısın?
Kanka benim görevim belli. Yatıyorum ben. Ben sağlıkçıyım abi. Ben var ya bende şey.
Ha İlkel sende mi?
Ha yayıncı adam niye sağlıkçı ya?
Ama sen sıkılırsın orada beklemekten.
Niye sıkılayım abi? Yapmak istiyorum. O yüzden aldım zaten.
Lan dayı geldi ya. O
Ananı avradını ya.
Öldüm.
Ama ben sağlıkçılığımı yapmaya başlıyorum o zaman yavaştan.
Kaç zehir koydunuz? Bayağı saydınız mı gidenlerden?
Bayağı var abi.
Abi birisi risk alıp dayıyı ön bahçeye götürmesi lazım ama nasıl yapacak?
Dayı obez.
Yani sen gibi.
Ha dayı burada amma ki. Öldüm.
Ben gidiyorum Sage olmaya.
Hızlıca dayıyı beslesek mi? Zehirli.
Tamam dayı şeyde.
Şu an.
Dayı çiftliğe doğru gidiyor.
Ben Sage olmaya başladım. Ama kapı kilitli. Ne yapacağız?
Aa, benim ölümden kilit şeyini bulmam lazım.
Sen nerede oldun abi?
O yalağın oralarda bir yerdeydim.
Buldum.
Tamam bakın Ahmet sen al gel.
Ata beni de bekle. Yandırma beni.
Tamam hadi.
Ben burada böyle bekleyeceğim abi. Hiç umurumda bile değil. Yiyecek bir şey alacağım. Yiyeceğim. Böyle takılıyorum.
Oğlum ama dışarı falan da çıkmıyorlar.
Elinde bir şey varsa bana ver.
Elimde tava var o kadar. Başka bir şey yok.
Tamam bana ver onu.
Ben de istiyorum
Veremiyorum ki.
Orta tuşla atmıyor mu ha?
tava. Orada dışarı atacağım.
Atmıyor abicim.
O atılmıyor.
O şey var.
O atılmıyor.
Ha.
Boş bana.
Evet şimdi biz ne yapıyoruz Ahmet ve Oğuz? Şimdi zehirlerimiz var. Kim tavuk yakalayıp getirmek ister?
Aa!
Ananı götünü, ananı götünü, ananı götünü.
Rick, oğlum Rick'e benziyor lan bu.
Ha, bu bölüm 3 kişi. Bakalım. <chuckles> Ata bir şeyler gömecek şimdi.
Tam da mezarlıkta.
Ya of ya.
Oo.
Abi tavukların hepsi ön bahçede.
Keşke sağlıkçı ben.
Hepsi ön bahçede tavukların.
Aa, vallahi ben çok acıktım.
Birisi sürekli havuzu zehirleyebilir mi? O kişi kim olacak? O
Bence Ahmet olsun.
Ahmet sen yapar mısın yoksa Oğuz sen mi yaparsın?
Ben yapayım. Tamam ben yapacağım.
O zaman Ahmet
Ben yatmak istiyorum ya.
Ya ben yapacağım kardeşim.
Ata bana versin.
Hayır ya ben yapacağım.
zehirlesene. Zehirle.
Hop zehirledim abi. Hop bu.
Tamam.
Ben tavuk işte.
Şimdi sen gidip yeni tavuk al. Ben zehirli tavuğu dayıyı yedirmeye çalışacağım.
Ben zehirleyen mi olayım o zaman?
Ya da gel ya Berk. Gel ikimiz gidelim gel.
Gel abi.
Nasılsa benim elimde zehirli tavuk var, onu yer.
Evet.
Şu an
Zehirleyerek.
dayı nerede acaba?
Dayı ön bahçede gördüm ben.
Burada. Ah. Ön bahçede getirdim. Yiyor. Zehirli tavuğu yiyor.
Azıyor bu. Azıyor bu.
Çabuk.
Sıçtım ben.
It looks like you just weakened the monster. Keep it up.
Abi elinizde tavuk olduğu sürece ölmüyorsunuz.
Ben suyu zehirliyorum.
Bu kadar basit. Ötekinde nasıl bebek varken ölmüyorduk. Suyu zehirledin mi?
Abi suyu nasıl açıyoruz ki?
Getir. Getirin.
Dolmuyor bu.
Ben aldım. Abi o boşaldıkça yeniden düğüm musluğa basıyorsun. Kim bu yanımdaki?
Hı, full boşalmadı.
Ben tek başıma bu işi yapabilirim ha böyle. Bak 8 oldu bu arada. Taba basın.
Ben de vallahi zehirliyorum buraları.
Dayı nereye gitti?
Dayı en son ön bahçede. Dayı şey, arka bahçede. Dayı büyük eve girdi.
Kim bu?
Bizim ilk girdiğimiz eve girdi.
Sen misin? Tavan yok mu?
Benim var.
Benim de tam yok be.
Gel beraber dolaşacağız Ahmet.
Yok.
Olay bu.
Yok.
Su zehirli.
Ha geldi.
Su zehirli.
Tamam dur dur ben onu şey yaparım. Tamam. Hemen
Abi tavam yok. Ben aldım.
tamam çok iyi. Aa böyle paylaşabiliriz la Ahmet. Hiç aklımıza gelmedi.
Al
Yürü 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 yürü. Arkana bakma.
aç.
Arkana bakma. 7.
Abi bir zehir bug'a girmiş, alınmıyor.
Sorun yok. Yenisini getiririz.
Aa,
Ahmet'in tavuğu şey yap. Çabuk çabuk havuzu zehirleyin. Şey yala.
Allah.
zehirle.
Oğlum suyu açamıyorum ben. Hemen açtım.
Tamam.
Abi gel gidelim.
Aa 7 inmiş.
Yeşil tavuk var mı?
7 inmiş.
Gel gel.
Ananı bacını
Tüh ya bizim şey indi.
Bekle.
Ben doğma yerinde AFK'yım. Hala da AFK'yım. 7 inmişsiniz.
Aynen 7'ye indik.
6 inmişsiniz.
Şimdi 6 yaptık. Şöyle normal tavuk yediği zaman ama o sayı geri artıyor.
Tamam ben AFK'yım.
Ona göre.
Nasıl yani?
Ahmet beni bekle Ahmet. Neredesin? Ön bahçede misin sen?
Ama ben
Abi ben AFK'dan devamım ya. Bir şeyler yiyeceğim ben. Hadi görüşürüz.
Sen iyi olur vallahi orada durursan. Biri öldü çünkü bizden.
<laughs> Full AFK'yım abi.
Oğuz <laughs> vallahi öyle olması gerekiyor zaten birinin.
<laughs> Oğlum çok iyiymiş lan böyle. Ben bu işi sevdim.
Tek sorun göremiyorsun sorun.
abi
Bu ne lan? Değirmenden kırmızı kırmızı bir şeyler akıyor.
Ahmet tavan var mı?
5 oldu. Yok.
Zehirle bu kim yanımdaki? Zehirle. Aç çeşmeyi.
Ben Atay'a gittim doğmaya.
Çabuk arkanda arkanda.
Kimin?
Çabuk geliyor adam geliyor çabuk.
Aa.
Abi kim öldü?
Ahmet. Benim tavam yok işte. Alınmıyor. Ahmet git kalk, Ahmet git kalk.
Tamam 4 oldu.
Ben neredeyim abi?
Abi benim tavam yok. Ya adamı engelleyemiyorum şu an.
Valla tavalar mutfaktaydı herkes almadıysa. Abi Ahmet ya da Oğuz biriniz gelin tavuk vereyim size buradan.
Ben ölüyüm şu an.
Geleceğim de abi şu mal. Ananı bacını. Abi jumpscare yedim. Bir anda karşıma çıktı ya.
Tamam iyi. Ölünce bana söyleyin ki ben de rahat rahat dolaşayım.
Ben öldüm.
Feda etmek de gerekiyor çünkü bir yandan. De bunu bana havuzu kim zehirleyecek? Kendi kendime yapabilir miyim bu işi ben?
Abi teksin şu an.
Ben değillerim. Yo ben varım abi.
Ha, var mısın? Ya oğlum.
Bu kim? Ölü var.
Dokunmayacağım zehre.
Gel bu kim? Yanımdaki.
Benim abi.
Ama dayı burada.
Aa, benim öldüğüm yerde tavam kalmış.
Aynen ölünce düşüyor eşyalarınız yere.
Bir tek benim tavam yok işte. Onu biri aldı ben öldükten sonra. <laughs> Kim de bilmiyor.
Dayı nerede dayı?
Bir daha da bulamıyorum. Atanın yanına gidiyorum ben vallahi şey yap.
Dayı nerede? Dayıyı gördüm.
Oy.
Şu dayıyı beslemeye gideyim.
Ece.
Tamam besledim ben. Orada kim bu? Yanımdaki. Orada bu arada. Ölme.
Nerede?
Önünde. Ahırın içinde.
Aa.
Ölme.
Bilmem.
Sayı 3 oldu bu arada, haberiniz var mı bilmiyorum.
Ata.
Ata AFK.
Bitiyor la, çok az kaldı.
Yemek.
Aynen bitiyor bu arada. Bir tane daha yaptım.
Ata burada şey bali çeken sokaktaki dayılar gibi.
Lan 4 olmuş yine ya. Ne yedi ki o? Çiğ tavuk mu yedirdiniz?
I think she just regained some of her health.
Ha, ulan benimkini yedi.
Don't let her do that.
Ha?
Ulan ben çiğ tavuk yedirdim.
Çok iyiler mi?
Tüh, kusura bakmayın.
Aa.
Otomatikmen eline alıyor bu arada. Ananı bacını, ananı bacını, ananı bacını, ananı bacını.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Hemen ona vur öldürürüm seni. Heh, aferin.
Üçe düştü yine.
Abi tava yok mu ya? Kaç saattir mal gibi takılıyorum ya.
Sen takıl.
Ata!
Abi tava...
Öl la, tavanı ver bana.
Hayır abi tava önemli değil.
Aa.
Kuzenidir büyük bir ihtimal.
Ya bu çocuk mal mı oynuyor?
2 oldu.
Abi biliyorum. Tavukum var.
Abi Gökhan abi gene taşıdı mı?
Tek başıma oynuyorum.
Ya ben
Ha konuşma lan sen.
Abi ön bahçeye gelseniz size tavuk veririm ben. Ama gelmiyorsunuz ki.
Geliyor mi?
Şu havuzu zehirleyin bari bana çabuk.
Zehirliyorum. Zehirledim.
Tamam götürüyorum.
O iki tane tavuk yıkadınız lan.
hakkımı yiyorum.
E bitiyor.
Bitiyor zaten.
İkisini de ağzına verirseniz bitiyor.
Benim hakkımı yiyor. Ya ben de çok şey yaptım.
E bitiyor ne iş ne iş? Ben de geldim.
Abi bir kaldı arka
Ben hala buradayım, AFK'yım.
Ön bahçede beni bekle Ahmet.
Abi arka bahçede abi.
Ön bahçede bekle beni. Ön bahçede. Ben dayıya yemek götürüyorum şu an.
Ha bir tane kalmış. Ben artık olduğum yerden çıktım abi ben hala.
Orada burada abi burada.
Bir tane o da bende de dayının yeri nerede?
Arka bahçede aa, suluğun orada.
Nerede?
Suluğun orada.
Sulağın orada mı? Hala bir. Geliyorum geliyorum geldim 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 bitti.
Burada beni çıkacak bu inşallah.
Nerede?
Ama amcayı bu arada şey yapacağız. Kamyona yükleyeceğiz gene. Abi taşıma görevini ben yapayım lütfen.
Ata
Dayı nerede?
hiç iş yapmadım.
Efendim.
Dayı nerede?
Burada burada burada.
Ha tamam gördüm.
Beni kaldır.
Taşıma görevini ben yapabilir miyim Ata?
Ha?
Hey, dayıyı taşısam olur mu ben?
Bilmiyorum. Ben de çok istiyorum. Ya kim yakalarsa.
Lan çiğ tavuk yedi ya. Of iki.
Ya götünüzü. Oho
Ha, kaldırsana
Abi bu kim?
dayıyı tutuyorum bak.
beni.
Çabuk tavuk al, tavuk al. Git git git. Bu kim?
Ata beni.
Bu tavuk al.
Benim Allah.
Abi
Hı.
Sen öl abi.
Ne oldu?
Cancımız da yok işte.
Abi biri beni kaldırması lazım.
Ben de ölüyüm.
Ata orada zaten. Nasıl ölüsünüz?
Evet ata da öyle abi, ikimiz kaldık. Da benim hiçbir
Burada düştü heykelim.
Abi, Ahmet sen mi gidersin ben mi onları kaldırmaya?
şeyim yok.
Abi ben öleyim ben.
Abi ben giderim de.
O zaman Oğuz sen git, ben de görevi bitireyim.
Ama şey sıkıntı.
En başarıyım.
Adam hala orada.
Tamam ben son... Ya yine 2 yapmış ya.
Ha, gitti artık, gitti artık.
Bitmedi, 2 yaptı yine, çiğ tavuk yedi.
Orospu.
Ya amına koyayım, bu adam yine benim karşıma çıkacak ya.
Nerede o dayı?
Hatta sen git, ben geliyorum oraya doğru.
Beni al.
Ben
Dayı nerede?
Buradayım. Burada şey var.
delirmeye doğru
Bunu alın artık. Şuradakini alın. Ya burada önümde amına. Ya şunu alın.
geliyorum ben.
Şurada. Ha, tamam adamsın canım benim. Ben de şey diyeyim.
Sinirlendi adam.
Sinirlendi.
Bu tavuk niye beni takip ediyor?
Aşık olmuşsun.
Tacizci tavuk.
Melek yerine gelmeyen ölüyormuş. Ha ha.
Yerde tava var. Tavası yoksa birinin.
Ananı bacını, ananı bacını, ananı bacını, ananı bacını.
Ah ah ah.
Abi. Abi öldüm ben ya.
Oğuz'un elinden alın çabuk o şeyi.
Buradayım abi, burada.
Aa, heykel orada.
Beni canlandıracaksınız mı? Ben uyuyayım mı?
Uyu lan.
Uy.
Ben canlandırmaya gidiyorum.
Ben de ölüyüm. Oğuz da ölü.
Abi bekliyor musunuz orada? Canlandırıyorum.
Ha.
Ben geliyorum abi oraya doğru.
Ben de ölüyorum. Ahmet orada.
Tamam ben heykel bende bu arada. Al canlandırdım.
Abi sen orada AFK kal artık abi.
Abi onu atıyorsan ben kalayım mı?
Gelin buraya, yeşil tavuk var. Abi 3 yaptı adam ya. Abi ben yapıyorum, o geri arttırıyor abi. Abi bana yardım ederseniz yaparız.
Ben geldim bozdum ya.
Ata bozdu.
Al bu kim?
Ata bozdu. Benim abi.
Atı sen misin? Al bu yeşil tavuğu. Götür dayıyı yesin.
E ile mi veriyoruz abi eline?
Ölüyorum abi.
Ay ağzına.
Hayır abi hiçbir şeye basman gerekmiyor. Yanına git yiyor.
La
Ölüyüm
Bu kim?
dayı neredesin
ben.
Gel gel.
Ölüyorum.
dayı?
Gel gel atı sen de gel. Ben hepinizi canlandırırım abi.
Dayı gel.
Siz işi yapın yeter ki.
Yemiyor. Abi baga girmiş bu, yemiyor. Şşt lan dayı.
Başka bir şey yiyordur.
Ne? Almıyor, önünde duruyor mu adamın?
Ha,
Doğdum.
Al al ye. Amına kodumun veledi seni. Aç köpek.
Dört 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 dört.
Beledi zina.
That's much stronger.
Perest pezevenk.
nerede?
Dun, dun, dun.
Oğlum sakin lan, niye bu kadar sövüyor içten?
Dayı nerede?
Şeyde abi.
Sonra dayı geldi.
Heh.
Ön bahçeye doğru gidiyor.
Tamam dayı düzelmiş abi. Koş.
Tam iki kaldı bu arada.
E tamam iki tavuk alın getirin zehirleyin bitirelim ya.
Lan ben öldüm, ne iş?
Dayı geldi. Gitti attı.
Yağlı yağlı.
Şimdi atayı kaldırmak mı, görev yapmak mı?
Her ikisi de.
Abi biri şurada AFK kalacak.
Abi ama heykeli ben aldım
O kadar basit.
Ama işte heykel Gökhan abi de.
ya.
Abi atamıyor musun yere?
Yok. Bir kişi de heykel oluyor. Ben tavuk alıyorum buradan. Bu kim?
Ölsen bu yakınlarda.
Bu kim? Al şu tavuğu. Bir tavuk da gel benle yanımda dolaş.
Yok abicim. Senin burada AFK kalman lazım.
Ha, bitti ya. Çok oldu.
Ama
Abi ya da gel şu şeyin önünde öl. Ben alayım o heykeli AFK kalayım. Ya da bilmiyorum Ahmet alsın. Bilmiyorum.
ya biriniz dayının yerini söyleyecek sürekli ki ben de ona göre gideceğim.
Dayının yeri değirmenin oradaydı az önce.
Gökhan abi ben az önce yayında ya 30 dakika bekledim burada.
Allah!
Senin de burada beklemen lazım abicim.
Tamam bekleyeceğim. Geliyorum dur. Ama benden başka görev yok, pan yok. O işte o yüzden diyorum.
Tamam yapacağım ben. Abi bunu aldım mesela şimdi.
Tamam geliyorum.
Yanlış anlamasın da şimdi özür dilerim. Alındıysa da ama kanka. Adam görev yapın diyor. Sen burada bana vermeye çalışıyorsun ama. Kim olduğunu bilmeden söyledim.
Amına bu kim lan? Ben belirledim yemesin bu mal.
Tamam. Geliyorum ata. Sana yeşil tavuk vereceğim.
Tamam.
Sen de senin amacın götürmek. Tamam mı? Geliyorum.
Son bir tane kaldı bu arada.
Evet.
Evet, o da benim de elimde zaten.
Kolaymış bu
Abi direkt versene
Al ata, al ata.
arada.
ağzına.
Şu yeşil tavuğu al adayı yedir bitir oyunu.
Ha.
Yerde yerde yerde.
Ama tamam, aldım.
Ben burada bekliyorum. Hadi gidin. Çabuk. Çiğ tavuk yemeden bitsin.
Canavarı bulabilsem.
Gören yok mu?
Nerede canavar? Abi canavarın infosunu verin abi, ne yapıyorsunuz siz?
Gördüm evin içinde, evin içinde.
Evin içine girdi. Arka bahçeye geliyor.
Üstten çıktı geldi.
Ha gelsin.
Tamam bitti oyun.
Yiyor.
Sıfır oldu. Ne olacak şimdi bakalım.
Ha, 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 ha.
E ne oldu? Bir tane
Abi taşıyacağız o adamı öldüyse.
ne yapıyor?
Ölmedi.
Yavaş yavaş gidiyor bir yere.
Bence eve doğru şeye gidiyor.
Yatağa ya. Hastalandı eve gidiyor.
Amına koyayım bu kim?
Aa yo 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 şeye gidecek herhalde.
Oh oh oh.
O dur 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 dur.
Nereye gidiyor bu?
Bu herhalde o bizim şey var ya.
Ha,
Çok büyük.
Arabaya gidiyor.
transite gidiyor bu kesin.
Bence bayılacak direkt.
Oh. <laughs> Bu ne lan? Göte bak.
Kutu çok güzel.
<laughs> Ananı ben alacağım. Ben alacağım. Ben alacağım.
Looks like she's done. Bring her to the van.
Hadi bitirelim.
Abimi kırdım. Git ben sen konuşmuyorum.
Özür dilerim bu arada ciddi.
Good job.
Aşırı zordu.
Let's get out of here.
Yok, sıkıntı yok.
Evet ikinci bölümde bitti.
We are very
Evet.
Allah'ın endombilisi bilis.
excited that you were able to catch her. This is the first time we have encountered this type of spirit.
Ben çıkıyorum.
She has been taken over by an entity with an insatiable desire for food.
Patlatıp geldim. Şaka şaka.
As long as we keep her well fed, she seems happy.
Cidden mi şaka mı? Tamam.
Be ready for your next mission. We will contact you soon with the details.